Burası Dikmen Köyü'nün eski mezarlığı. Çeşmenin hemen üstü. Karşıdaki mezarlık sonraki mezarlık. Şöyle bakıldığı zaman görülüyor eski taşları. Akdede'nin türbesi de hemen o mezarlığın üstü olmalı. Destur. Eski mezar taşları. Aşağıdakiler biraz daha büyük. Buralar alıp inşaatta kullanılmış. Karşısı Simpaş Ege Vadisi. Akdede'nin mezarlığı da tam eski mezarın üstü. Kozoran, Natura Vadisi. Şu karşımız İlker Caddesi köşesi Kristal Tower. Tam vadide kavakların kenarı bizim eski ev. T R T. Bölgeye yapılan ilk resmi binalardan biri.